Merhaba arkadaşlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda arkadaşlar sizlere çok güzel kazandıracak bir airdrop'tan bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar 5ROİ yeni bir büyük bir airdrop düzenliyor. Bu airdrop'ta arkadaşlar bizlere SuperBull tokenleri dağıtacak. Bunun detaylı açıklamalarını birazdan anlatacağım. Ve şunu söylemek istiyorum. Bu airdrop'a kesinlikle şiddetle söylüyorum, bakın not edin. Katılmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü zamanında arkadaşlar 5ROI'nin biz airdrop'unda harika kazançlar elde ettik. Ve benim sayemde bu airdrop'a katılan arkadaşlarım da harika kazançlar elde etti. Bu konuda sizi bilgilendirmek istiyorum. Hemen şöyle arkadaşlar aşağı doğru inersek 5ROİ global ticarete katılmak için arkadaşlar arkadaşlarınızı doğrudan yönlendirin. Yani biz yönlendirdiğimiz zaman arkadaşlar 28 milyon tane arkadaşlar SBULL token tavsiye ödülü kazanıyoruz. Ve aynı zamanda arkadaşlar 5ROİ global ticaret katılımları için dolayısıyla hani arkadaşlarımızı yönlendirdiğimiz zaman arkadaşlar 7 milyon tane SBULL tokeni kazanıyoruz. Bu konu hakkında bilginiz olsun. Şimdi bu airdrop'a katıldıktan sonra soran arkadaşlarım olacak. Benim tokenlerim hesabıma gelmedi. Neden gelmedi? Sistem görevi başarıyla tamamladığınız zaman arkadaşlar sistem size 3 gün içerisinde SBULL tokenlerinizi tahsis edecektir. Yani 5ROİ borsanıza gönderilecektir. Alınan SBULL hesabını yani 5ROİ Global üzerinde herhangi bir spot işlemi başarıyla gerçekleştirmenizden sonra arkadaşlar 90 gün boyunca arkadaşlar bu SBULL tokenleriniz kilitli kalacak. Yani siz burada SBULL tokenleri kazanacaksınız. 7 hani ben sizi davet edeceğim ve bu davet esnasında sizler arkadaşlar 7 milyon tane SBULL token kazanacaksınız ve aynı zamanda diğer arkadaşlarınıza davet ederseniz arkadaşlar otomatikman onlardan da token kazanacaksınız ve bu tokenleriniz arkadaşlar 90 gün boyunca burada kilitli kalacak. Bu konu hakkında bilginiz olsun. Çünkü ben 5ROİ arkadaşlar şöyle gene yinelemek istiyorum. 5ROİ borsası bize çok güzel kazandırdı ki bu airdrop'unda da çünkü hani şu an 5ROI'den sonra en büyük airdroplarından bir tanesi. Bu airdrop'un da arkadaşlar bizlere güzel kazandıracağından eminim. Hani bu airdrop fırsatını kesinlikle kaçırmayın demek istiyorum.
Bu airdrop arkadaşlar hem yeni üyeler için hem de eski üyeler için. Yani eski üyeler için nasıl? Eğer siz dışarıdan arkadaşınızı davet ederseniz arkadaşlar 28 milyon tane token kazanacaksınız. Yeni üyeler için arkadaşlar 70 milyon SuperBull token kazanacaklar. Hani şu an benim anladığım, burada gözlemlediğim bu olması gerekiyor. Burada arkadaşlar başarılı bir şekilde kayıt olan üyeler 20 Ocak 2022 tarihinden itibaren 5ROİ Global'e katılmaları için arkadaşlarını yönlendiren üyeler de sistem tarafından kaydedilecektir diye bir not düşülmüş. Bu not da tabii ki bizim için çok önemli bir not. Ve buraya arkadaşlar hemen iniyoruz. Size şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Şu an arkadaşlar 5ROİ KYK istemiyor. Bu konu hakkında bilginiz olsun. Hani ileriki zamanlarda büyük bir ihtimal KYK isteyecektir. Çünkü bu kilitler açıldıktan sonra bunları trade yapacağız ve satım işlemine geçecek. Videonun açıklama kısmında arkadaşlar bu şu anki olduğum sayfanın linkini vereceğim. Sizler de bu sayfayı inceleyebilirsiniz. Ve arkadaşlar sizlere diğer 5ROİ borsasında kazandığım ödemeleri göstereceğim. Ondan önce arkadaşlar 5ROİ borsasına nasıl üye olursunuz? Size biraz ondan bahsetmek istiyorum. Hemen arkadaşlar buradan Sign Up sekmesine tıklıyoruz. Sign Up sekmesine tıkladıktan sonra burada mail adresinizi yazıyorsunuz, şifrenizi yazıyorsunuz, tekrar şifrenizi yazıyorsunuz. Burada arkadaşlar mail adresinize gelen, şuraya send code diyorsunuz. Mail adresinize gelen kodu buraya yazıyorsunuz. Zaten burada benim referans linkim olacaktır. Buradaki captcha'yı işaretleyip arkadaşlar sign up diyorsunuz ve mailinizi onaylıyorsunuz. Daha doğrusu onaylamanıza gerek yok. Burada send kodu zaten onaylıyorsunuz. Onayladıktan sonra arkadaşlar işlemleriniz burada son buluyor. Ve login ekranına geliyoruz arkadaşlar. Girişimizi gerçekleştiriyoruz. Girişimizi gerçekleştirdikten sonra arkadaşlar ben ilk önce sizlere 5 ROI'nin geçmişte olan airdrop'ından kazancımı göstermek istiyorum. Buradan history bölümüne tıklıyorum. Buradan arkadaşlar withdraw bölümüne tıklıyorum. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar 79 dolar bir çekmişim. 34 dolar bir çekmişim. Benim için gayet ama gayet güzel kazançlı bir airdrop oldu. Hani ben 79 dolar veya 34 dolar çektim ama diğer farklı arkadaşlarım yüksek meblağlarda paralar çektiler. Hani ne kadar çok referansınız olursa arkadaşlar o kadar çok sizin için iyi olacaktır.
Elinizden geldiği kadar arkadaşlar eşinizi, dostunuzu, arkadaşlarınızı falan şu an bu borsaya kayıt ettirmeye bakın. Çünkü ileride çok güzel paralar kazandıracak. Buna ben hani canı gönülden inanıyorum demek istiyorum. Ve arkadaşlar sizlere bazı birkaç örnek hani bunları yapmanız gereken şeyleri göstermek istiyorum. Buradan arkadaşlar User Center bölümüne geliyoruz. User Center bölümüne geldikten sonra arkadaşlar buraya tıklıyoruz. Yani buraya tıklıyoruz derken hemen sizi şöyle bir yönlendireyim. Burada arkadaşlar Asset Password bölümüne giriyoruz. Burada arkadaşlar alım satım yaptığınız zaman burada size şifre soracak. Bu şifreyi arkadaşlar buraya gireceksiniz. Mesela trade işlemi yapacaksınız. Trade işleminde tam trade yapacakken size bir şifre soruyor. Bu sizin için çok önemli. Oldu ki hesabınız falan çalındı. Buna karşılık arkadaşlar önlem olarak böyle bir şey var. Buraya şifrenizi giriyorsunuz. Trade yaptıktan sonra trade yaparak arkadaşlar size şifre soracak. Buradaki şifrenizi girip submit diyerek arkadaşlar mail adresinize gelen kodu yazıp buradaki işlemleri onaylıyorsunuz. Hemen şöyle geri gelelim. Burada arkadaşlar verification yani kimlik doğrulama yeri arkadaşlar. Benim burada kimlik doğrulamam yapıldı. Ve arkadaşlar burada kimlik doğrulamanızı kesinlikle yapın. Çünkü 3 ay sonra kimlik doğrulamasını beklemeyin. Hani şöyle söylemem gerekirse elinde sonunda gene siz buraya kimlik doğrulaması yapacaksınız. Ama şimdiden kimlik doğrulamanızı yapmanıza kesinlikle fayda var demek istiyorum. Hemen şöyle geriye gelelim. İstiyorsanız arkadaşlar 5 ROI'nin büyük bir ihtimal şeyi de var. Hemen hani application versiyonu da var. Hemen şöyle bir sayfaya bakalım. Şöyle aşağı doğru inelim bir arkadaşlar. Application, evet arkadaşlar. Buradan arkadaşlar isterseniz de 5 ROI'nin application hani cep telefonunuzda ister Android ister iOS uygulamasını indirekten de arkadaşlar buradan da KYK işlemlerinizi çok kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar SuperBull Token Airdrop arkadaşlar şu an belki de airdroplar içerisinde en büyük airdroplardan bir tanesi olabilir. Çünkü çok güzel bir dağıtım oluyor ve 3 ay sonra da kesinlikle güzel kazandıracağından hani eminim. Çünkü siz de bunu kazandırdıktan sonra hani bana hak verebileceksiniz. Evet arkadaşlar, bugünlük de videom bu kadar. Videonun açıklama kısmında arkadaşlar 5 ROİ airdrop, 5 ROİ borsasının linkini vereceğim. Sizler de bu airdrop'a katılabilirsiniz. Tekrar güzel airdroplarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.